Gizemhane elli birinci bölge.
elli birinci bölge, Las Vegas'ın yüz elli üç kilometre kuzeyinde olup Nevada Test Sahası ve Nellis Hava Kuvvetleri Sahası ile çevrelenmiştir. İçinde bulunduğu arazi yetmiş altı kilometre karedir. Çekilen fotoğraflarında yalnızca birkaç hangar ve çeşitli küçük yapılardan oluştuğu görülse de, yerin altında çok önemli ve geniş bir kompleksin bulunduğu bilinmektedir. Toplum olarak bilmediğimiz birçok deney ve olayın olması, komplo teorisyenlerinin bu konularda bıkmadan, usanmadan fikirler ortaya atmaları ve tabii ki bölgenin görüntülenmesinden sonra çalışma ve deney girişimlerinin yer altına taşınması, zihinlerdeki bölge ile alakalı soru işaretlerini iyice artırmıştır.
elli birinci bölge ile
Alakalı spekülasyonların çıkmasından altmış altı yıl sonra eksi iki bin on üç senesinde Amerika, üssün gerçekten var olduğunu ve resmen açıkladı. Üssün varlığı, neden kurulduğu, ne gibi işlevleri olduğu konusunda açıklamalar yapılan rapor, C I A tarafından yayımlandı. Bu gizli bölge, Independence Day filminden The X-Files dizisine kadar birçok bilim kurgu yapımına konu olan elli birinci bölge, popüler kültürde dünyaya gelen uzaylıların tutulduğu yer olarak kabul ediliyor. Ancak C I A'nin oldukça kalın raporunda, U F O meraklılarının reddetmesi beklenen açıklamalar var. C I A, raporda dünya dışı varlıklara değinmiyor, tersine elli birinci bölgenin, hükümetin gizli U iki casus uçak programının parçası olduğunu öne sürüyor. Rapor, elli birinci bölgenin ikinci Dünya Savaşı'nda hava topçu menzili olarak kullanıldığını da ekliyor.
Gizli yeraltı tünelleri, saklı düşman uçakları, çok gizli U F O dosyaları gibi iddia ve söylentiler daima elli birinci bölge ile ilişkilendirildi. Bu tarz spekülasyonların ve komplo teorilerinin oluşması elbette bir hiçlikten meydana gelmedi. Amerika'nın önceleri böyle bir oluşumun olduğunu reddedip, Sovyetlerin bin dokuz yüz elli yedide gönderdiği uydu sayesinde görüntüsü alındıktan sonra, bölgenin Amerika tarafından varlığının kabul edilmiş olması ilgililerin merakını uyandırmıştır.
Spekülasyonların çıkmasındaki en önemli sebeplerden birisi de bölgede yıllardır kullanılmayan uçak pistlerinin, çöl kumları yüzünden bir karış kumla kaplanmış durumda.
Yani, bu da o bölgeye herhangi bir uçağın inemeyeceğini gösteriyor.
Teorisyenlere göre,
C I A'nin yaptığı, bölgenin gizli uçaklar için araştırma yapılan bir alan olduğu yönündeki açıklamaları da hedef saptırmaktan başka bir şey değil. Çünkü bölge, gerçek anlamda sıkı sıkıya korunuyor.
elli birinci.
Bölgenin varlığının kabulünden önce, alanın elli kilometreden fazla yakınına yaklaşmak yasaktı ve yaklaştığınız takdirde birçok farklı araçla takip ediliyordunuz. Nevada çölünün farklı yerlerinde birçok gizli kameranın da olduğu, hatta bölgeye çok yaklaşmanız durumunda vurulma riskinizin bile olduğu iddia ediliyor. Tüm bu iddiaların gerçek olduğu kabul edilirse, komplo teorilerine inanmayanların bile akıllarına, bu bölge ile alakalı soru işaretlerinin gelmesi oldukça doğal.